Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Bugün bilişim teknolojileri ve yazılım dersi birinci dönem birinci yazılı ikinci örneği çekeceğiz ve inşallah yüz alacağız sevgili öğrencilerim. Çok ısrar ettiğiniz için ikincisini yayınladım. Aslında daha geniş çaplı birinci örneğimizi lütfen izlemeyi unutmayalım. Bilişim teknolojilerinin kullanım alanlarından beş tanesini yazınız diye söylemiş. Hemen okulumuzda ne kullanıyoruz bakın. Eğitim alanında bilişim teknolojilerini, bilgisayarları, akıllı tahtaları kullanıyoruz değil mi? Daha sonra sağlık alanında, yani M R cihazlarında olsun, hastanelerdeki bilgisayarlarda olsun, röntgen cihazlarında olsun kullanıyoruz. Daha sonra alışveriş yaparken, değil mi sevgili öğrencilerim, İnternet üzerinden bilişim teknolojilerini kullanarak yapıyoruz. Bankacılık sistemlerin, evet, bankacılık sistemlerinin tamamına yakını bilişim sistemleri üzerinde kaydediliyor. Aktarma, alışveriş, para bozma, para yükleme, çekme değil mi? Tamamı bilişim üzerine ve güvenlik. Bunlar nedir sevgili öğrencilerim? Siber dediğimiz siber suçlarla mücadelede bununla alakalı değil mi sevgili öğrencilerim? Ee, internet üzerinden güvenliğin sağlanması da e, bilişim teknolojileriyle yapılmaktadır. Yukarıdaki tabloda verilen donanım birimlerini aşağıda verilen tabloda uygun yerlere isimlerini yazın diye söylemiş. Şimdi sevgili öğrencilerim, baktığımız zaman web kamerası nedir? Ee, bir giriş e, sistemidir. Web kamerası. Evet. Yani e, çıkış birimi sesin çıkışı gibi düşünelim. Giriş sisteminde sisteme e, giriş, hem giriş hem de çıkış birimlerinde yazacağız. Giriş birimine başka ne yazabiliriz? Fare yazabiliriz. Bilgisayara e, takıp kullandığımız mouse kastediyor. Evet, klavyemiz var. Başka sevgili öğrencim, burada bir de mikrofonumuz var. Evet. Çıkış birimlerinde hoparlör, başka yazıcımız, bilgisayardan çıkış, evet, ekran, görüntü çıkışı, bir de ne var? Kulaklık var değil mi sevgili öğrencilerim? Ses çıkışı için. Hem giriş hem çıkış için olan da ne var? Flash belleğimiz var. Bilgisayara hem takılma hem de oradan e, aktarmak, alınmak için. Bir de dokunmatik ekran var. Dokunmatik ekran hem nedir? E, bilgisayara giriş, tıklama gibi e, sevgili öğrencilerim, hem de görüntünün e, çıkışı gibi her ikisinde e, hem giriş hem çıkış birimi olarak kullanıyoruz. Devam edelim. Teknoloji ve oyun bağımlılığının günümüzde sebep olduğu bedensel ve ruhsal sıkıntılardan beş tane yazın diye söylemiş. Evet, en büyük unutkanlık. Çok fazla e, görüntülü ve video kayıtlı şeyler beynimizi meşgul ettiği için unutkanlığa sebep olur. Evet, bel ve sırt ağrıları, eklem ağrıları, yani bunları eklemler de yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Daha sonra dikkat dağınıklığı veya e, asıl adıyla dikkat eksikliği.
Evet, bilimsel ismi nedir? Dikkat eksikliğidir sevgili öğrencilerim. Daha sonra oturmaktan, hareketsizlikten obezite ne yapar? Meydana gelir. Evet, göz bozuklukları. Bunları görme bozuklukları olarak da ifade edebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, güçlü, evet, bu arada sorularımı kodlayan öğretmen sitemizden aldım. İkinci sorularımızı beğendiğim için kendisine de teşekkür ediyorum. Güçlü şifre oluşturmak için uymamız gereken kurallar. Evet, güçlü şifreyi ne yapıyorduk? En az sekiz karakter kullanmaya çalışıyorduk. Daha sonra ne yapıyorduk? Büyük küçük harf kullanıyorduk. Evet, zaten şifre alırken bunları büyük küçük harf kullanın diye ne yapıyor? İkaz ediyor sevgili öğrencilerim. Daha sonra sıralı olmayacak. Evet, sıralı olmayacak. bir, iki, üç, dört, beş gibi şifreler ne yapmayacağız? Kullanmayacak. Ardışık olmayacak. Ardışıktan kastımız iki, dört, altı, sekiz gibi olabilir sevgili öğrencilerim. Veya üç, beş, yedi gibi, yani arka arkaya tahmin edilebilir olmasın diye. Ad olmayacak, soyad olmayacak, T C numaramız olmayacak, telefon numaramız olmayacak. Yani hemen akla gelebilecek. Bunun yanına doğum tarihi olur sevgili öğrencilerim. Böyle basit akla ilk gelebilecek şeyleri de kullanmamaya gayret edeceğiz. Aşağıdaki görselleri bulunan depolama araçlarını veri depolama kapasitelerine göre en küçük depolama aracını bir, en büyük depolama aracına beş olacak şekilde yazın diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Şimdi en eskiden kalan neyimiz vardı bizim? Disklerimiz var. Bunlar kapasiteleri çok düşük sevgili öğrencilerim. Ondan sonra C D'lerimiz çıkmıştı. Biraz daha büyük kapasiteli. Daha sonra D V D'ler çıktı bakın. Daha sonra flash disklerimizi ne yaptık? Çıktı. Sonra S S D kartları çıktı. Ee, en büyük hafıza bakın iki yüz elli altı gigabayt, on altı gigabayt. E mesela hard diskler var diyelim ki. E, ilk çıkanlar çok çok düşük, sadece megabayt boyutundaydı. C D'ler e, gigabayt seviyelerine geldi. D V D'ler daha büyüdü. E, sıralamamız bu şekilde. Yani aslında sıralamamız eskiden yeniye doğru e, kapasitelerin arttığını da görüyorsunuz. Dijital vatandaşlığın boyutlarından beş tanesini yazın demiş. Şimdi dijital vatandaşlıkta şöyle yazalım. Dijital etik. Bakın aslında her şeyi kapsayan bu sevgili öğrencilerim. Dijital etik ne demek? Dijital ahlak. Sizler sosyal medyada olsun veya internetten bilgi araştırırken girdiğinizde bir şey alıyorsunuz. Yaptığınız ilk şey sanki kendiniz yapmış gibi sunuyorsunuz değil mi sevgili öğrencilerim? Etik kurallarına birincisi aldığımız yeri göstermektir. Çalmamaktır, adres göstermektir, kaynak göstermektir, teşekkür etmektir, izin almaktır. En önemlisi bir bilgi alırken bunların hepsi. Mesela bakın ben Bu soruları kimden aldım? Kodlayan öğretmenden aldım. Hemen bakın ne yaptım? Buraya kodlayan öğretmen sitesine alınmıştır. İşte bu dijital ahlak, anlatmaya gerek yok. Budur öğretmen. İzin aldım kendisinden. Ee, ismini kullanacağımı söyledim. Ee, izinsiz olduğum zaman ne yapmış olurum? Telif, e, onun hakkını almış olurum. Bu bir suçtur aslında. O şikayetçi olmasa bile bizim için bir ahlaktır sevgili öğrencilerim. Kendisine de tekrar teşekkür ediyorum. Dijital erişim. Bakın dijital erişim, bir şeye erişiyorsun. Örneğin sosyal medya, e, bir bayan arkadaşınız veya erkek arkadaşınızın e, sosyal medyasına girip özel fotoğraflarına bakmak gibi sınırlamasa bile e, veyahut da onların resmini çekip paylaşmak gibi, neyse, yani bu erişmek için bazı şeyler için izin almak gerekiyor. Veyahut da e, bilgisayarı e, açık kaldı, Gmail'i açık kaldı, her neyse e, veya sayfası açık kaldı veya flash diskini taktı, sizin bilgisayarınızda resimleri kaldı gibi böyle mahrem şeylere, özel şeylere erişmek zaten nedir? Dijital e, vatandaşlık için sevgili öğrencilerim tehlikeli bir şeydir. Buna da dikkat etmek lazım. Daha sonra dijital sağlık. Bunları da bakın Covid sürecinde gördük. Kan değerimize kadar, şeyimize kadar e, ne varsa sevgili öğrencilerim, gözümüze, röntgenimize varana kadar hepsi dijital ortamda sağlık bilgilerimiz bulunuyor. Bu da bir artık dijitalleşmenin bir vatandaşlığın boyutudur sevgili öğrencilerim. E, o zamanlar bazı kodlar, numaralar olmayınca ne yapılmadı? Mesela kapalı alanlara dahi ne yapılmadı? Giremedi değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, dijital iletişim. Evet, bu da bir artık vatandaşlık boyutu. Mesela bir e-devlet artık dijital iletişimdir. Başvuruyorsunuz, randevu alıyorsunuz sevgili öğrencilerim. Hızlı yazıyorum, kusura bakmayın. Dijital ticaret artık çağımızın sevgili öğrencilerim modası bu. Yani e-ticaret gibi düşünün. Bunu e-ticaret diye ne yaparsınız? Duyarsınız. Giriyorsunuz markalardan. Bakın Kasım ayındayız. Her taraf şakır şakır e, alışveriş ve e, satış reklamlarıyla dolu değil mi sevgili öğrencilerim? Bunlar dijital ticaret bir vatandaşlığın boyutudur. Aşağıda verilen görselde bilgisayar karşısında ergonomiye dikkat ederek oturan birini görmektesiniz. Resmini e, kullanamadım sevgili öğrencilerim. Şöyle e, şöyle bilgisayar karşısında sevgili öğrencilerim dik bir şekilde oturan e, birisini düşünün sevgili öğrencilerim. Bu kişinin sağlığını koruması amacıyla doğru oturuş sağlamak için uyması gereken kuralları yazınız. Şimdi bizler öncelikle ne yapmalıyız? Dik oturmalıyız. En önemlisi bu sevgili öğrencilerim. Yani kambur şekilde oturursanız sıkıntı yaşarsınız. Belimiz sevgili öğrencilerim bir kere dik olacak. Daha sonra belimizi Ve ne yapacağız sevgili öğrencilerim? Sırtımızı diyebiliriz. Sırtımızı destekleyeceğiz. Destekleyeceğiz. Yani burada sevgili öğrencilerim mesela şu tabure gibi bir şeye ne yapmıyorsunuz? Böyle bir şeye oturmuyorsunuz. Bakın şu şekilde sırtımızı dayayabileceğimiz, gerekiyorsa burada minder de olabilir şu şekilde. Ne yapacağız? Sırtımızı, belimizi destekleyeceğiz. Daha sonra bilgisayar masasında otururken bakın şurada bir bilgisayar masası var. Yani kolumuzu bunun üzerine koyduğumuzda şöyle destekleyebilmeliyiz. Yani kendimizden yüksekte olan bir masa. Mesela sizin kollarınız burada, masa burada. Buraya kolunuzu koyarsanız yorulursunuz. Veya çok aşağıda kalan masayı böyle yukarıdan koyarsanız şurası desteksiz kalır. Yani bileklerimiz, şöyle yazalım o zaman. Evet, bileklerimiz klavye veya mouse olabilir bu. Kullanılırken ne olacak sevgili öğrencim? Desteklenmeli. Sadece klavye değil, bu aynı şekilde mouse için de geçerli. Yani masa üzerinde bileğimiz altında destekli olmalı. Sonra bilgisayarla aramızdaki mesafe, ilk başta aslında bunu yazmamız gerekiyordu. elli yetmiş santim uzaktan ekrana ne yapmalıyız? Bakmalıyız. Evet. Dik oturmadan sonra aslında ikinci olarak bunu yazmalıyız. Çünkü çok önemli. Sona bırakmamak lazım sevgili öğrencilerim. Çevrim içi ortamda başkalarının hakkına saygı göstermek için uymamız gereken kurallardan beş tanesini yazın diye söylemiş. Az önce aslında yukarıdan anlattım. Özel ve gizli bilgilere ne yapmayacağız sevgili öğrencilerim? Erişmeyeceğiz. Erişilmemeli. Bakın az önce dediğim gibi masanızda e, birinin maili açık kalmış olabilir. Fotoğrafları, flash disk açık kalmış olabilir. Bakmıyorsunuz sevgili öğrencilerim. Çok önemli bir şeydir. İnsan onuruna yakışmayacak şeyler yapmıyorsunuz sevgili öğrencilerim. Zarar verici <clears throat> ne olabilir? Hakaretleri, küçük düşürücü eylemlerden uzak duracağız. Uzak durmalı. Yani bunları cümleleri kendinize göre lütfen yazın. Bakın bu zarar verici nedir? Sosyal medyada mesela küfürdür. Hakarettir. Çıplaklıktır. Neyse sevgili öğrencilerim. Yani zarar verici karşı tarafa. Aynı şey mesela diyelim ki sizin kız kardeşiniz olabilir, abiniz olabilir. Yani hangi cinste kızsanız erkek için, erkekseniz kız için mahremiyete dikkat edeceksiniz. Örneğin kız arkadaşınızın sosyal medyasına girdiniz, altına küfrediyorsunuz. Veya önceki arkadaşınızla ilgili özel bir şeyler yazıyorsunuz. Mahcup edecek şeyler yapıyorsunuz. Bunların hepsi nedir sevgili öğrencilerim? Dijital ortamda haklara saygısızlıktır. Aslında hukuki olarak da suçtur sevgili öğrencilerim. Daha sonra dijital ortamda doğruluğundan emin olmadığımız, evet hızlı yazıyorum kusura bakmayın, doğruluğundan emin olmadığımız bilgileri paylaşmıyoruz veya yaymıyoruz.
Buna da dikkat ediyoruz. Hemen girdiniz, hemen tarayıcıda bir tane bilgi aldınız, hemen kopyala yapıştır. Mesela getiriyorsun. Bu yanlış sevgili öğrencilerim. Özellikle neydi? gov nokta tr gibi, e, pardon edu nokta tr gibi ne yapıyorduk? Bilimsel eğitim sitelerinde daha fazla arama yapıyorduk veya devletin kanallarında e, aramalar yapıyorduk ki e, ne olsun? Daha güvenilir bilgiler olsun diye. Başka sevgili öğrencilerim, uygunsuz dil kullanmıyoruz. Yani bu da nedir uygunsuz dil? Hakaret mesela uygunsuz bir e, dildir veya kaba konuşma, rica etme, teşekkür etmenin yer almadığı e, bir şeyleri talep ederken kaba saba olmak mesela uygunsuz bir dildir veya karşı tarafı aşağılayıcı, küçük görücü dillerden ne yapıyoruz? Uzak duruyoruz. En önemlisi telif hakkı, dikkat ediyoruz. Telif hakkı nedir? Başkasının bir çalışması. Bakın burada olduğumuz gibi burayı kapı siliyorsunuz. Kolay Okul diye yazıyorsunuz mesela. Bu çok çirkin bir şey. Telif hakkına ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz. Telif aslında e, kullanım başkasının şeyinden izin almaktır. İzin verirse istediğiniz gibi kullanırsınız. Veyahut da e, muadilli yapmanız gereken bir şey varsa yapıp ondan sonra alıyorsunuz. Başkasının malını en azından kendi malınız diye yazmıyorsunuz sevgili öğrencilerim. Kaynak göstermek. Kaynak göstermek. Diyelim ki ben bu kodlayan öğretmenden izin aldım. Tamam, izin aldın, kullandın ama ne yapıyorsun? Kendi şeyini veya hiç buraya hiçbir şey söylemiyorsun. İnsanlar seni zannediyor. Öyle de değil. Bakın yaptığınız şeyin kaynağını da gösterirsiniz. Hem izin alıyorsunuz telifinden dolayı hem de kaynak gösterirseniz çok güzel bir iş yapmış olursunuz. Dijital anlamda saygı, sevgi ne olur bakın tamamen sağlamış oluyorsunuz. Biz de uygulamalı olarak bunu yapmış olduk sevgili öğrencilerim. Evet, yazılımımız bu kadar. Diğer yazılımımızı özellikle izlerseniz çok sevinirim. Çünkü daha kapsamlı onu çekmiştim. Ee, çok fazla talep olduğu için aynı sorular olmasın diye birkaç tane değiştirerek bu yazılıyı hazırlamış oldum. İnşallah yüksek notlar alırsınız. Yorumlarda buluşalım lütfen. Aldığınız notları bizimle paylaşın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı geceler. Biraz geç oldu, kusura bakmayın.